Aşkın olmadın ki farkında, felek döndürdü hep çarkında. Efkarla dolu bu şarkımda, anlatsın bak herkes biliyor. Aşkın
Ya bırak kafaya taktığın şeye bak. Ben senin para işini çözerim. Oğlum artık Zahir abim burada. İşin başında. Ben sana para bulurum. Ama benim askerim olacaksın.
Abi sen beni bu durumdan kurtar, sonra emret.
Tamam bakalım. Sen bana bir söyle.
Derhal abi. Ersin gel gel.
Dilber,
Kanka neyin peşindesin?
Yeni taktik.
Neymiş o?
Önce suyuna gideceğim.
Sonra?
Sonra da suyunu keseceğim.
millet de biter, biz de azalırız.